Asya'cığım, sana bir e, takım kelimeler söyleyeceğim. Sen de bu kelimelerin bana tam zıttını söyleyeceksin. Tamam mı tatlım? Gece.
Gündüz.
Ağır.
Hafif.
Yaşlı.
Genç.
Genç. Aç.
Tok.
Yavaş.
Hızlı.
Doğru.
Yanlış.
Yanlış. Zengin.
Fakir.
Fakir. İleri.
Geri.
Geri. Islak. Çamaşırları yıkadık, ıslandı.
Kuru.
Kuru. Yaşlıyı söyledik. Hmm, çalışkan. Tembel.
Tembel.
Hadi çak. Söylediğim kelimelerin zıttını istiyorum, tamam mı? Siyah.
Beyaz.
Şişman.
Zayıf.
Az.
Çok.
Çok. Acı.
Tatlı.
Artı.
Ekşi.
Açık.
Kapalı.
Yaşlı. Yaşlının zıttı ne olabilir? Genç.
Genç.
Güzel. Çirkin. Çak bakalım. Ah. Hızlı.
Yavaş.
Açık.
Kapalı.
Gece.
Gündüz.
İleri.
Geri.
İyi.
Kötü.
Kötü. Uzun.
Kısa.
Şişman.
Zayıf.
Acı.
Tatlı.
Zengin.
Fakir.
Fakir. Aferin. Açık.
Kapalı.
Evet, acı.
Tatlı.
Tatlı. Alt. Evet, şişman.
Zayıf.
Zayıf. Güzel.
Çirkin.
Şunu biliyor musun acaba? Doğu. Doğu.
Batı.
Batı. Aferin. Çalışkan.
Tembel.
Tembel. Zengin.
Fakir.
Ağır.
Hafif.
Hafif. Hmm, artı.
Eksi.
Eksi. Çak. Gece.
Gündüz.
Açık.
Kapalı.
İyi.
Kötü.
Aç. Aç. Yemeğini yedim. Tok oldum değil mi? Evet. Güzel.
Çirkin.
Evet. İleri.
Geri.
Islak.
Çok kuru.
Evet. Ee, alt.
Üst.
Siyah.
Beyaz.
Evet. Uzun.
Kısa.
Evet. Hızlı.
Yavaş.
Doğru.
Çarpı.
Yanlış. Gece.
Gündüz.
Evet. Alt.
Üst.
Ağır.
Zayıf.
Ağır. Hafif. İleri.
Geri.
Islak.
Kuru.
Kuru. Yaşlı.
Gel.
Evet. Artı.
Eksi.
Aç. Yemeğimi yedim.
Doydum.
Doydu. Ne oldu karnım? Tok oldu. Evet. Açık.
Kapalı.
Gece.
Gündüz.
Yaşlı.
Genç.
Hızlı.
Yavaş.
İleri.
Geri.
Islak.
Kuru.
Hmm, yaşlı dedim. Uzun.
Kısa.
Az.
Çok.
Çok. Çalışkan. Tembel.
Tembel.
Doğru.
Yanlış.
Çak. Gece.
Gündüz.
Açık.
Kapalı.
Artı.
Eksi.
Aç.
Tok.
Alt. Aydınlık.
Gece.
Gece olunca hava.
Karanlık.
Karanlık. Hmm, siyah.
Beyaz.
Ağır.
Hafif.
Hafif. Hmm, şişman.
Zayıf. Uzun. Az.
Çok.
Evet. Yaşlı.
Genç.
Islak. İleri.
Geri.
İyi.
Kötü.
Güzel.
Çirkin.
Zengin.
Fakir.
Doğru.
Yanlış.
Hızlı.
Yavaş.
Çalışkan.
Tembel.
Evet. Ağır. Şişman. Uzun. Az.
Çok.
Acı.
Tatlı.
Doğu.
Batı.
Batı. Çalışkan.
Tembel.
Hızlı.
Yavaş.
Doğru.
Yanlış.
Zengin.
Fakir.
Güzel.
Çirkin.
Çakmak. Ağır.
Zayıf.
Ağır. Hafif. Şişman.
Zayıf.
Evet. Uzun.
Kısa.
Az.
Azdı. Çok.
Çok oldu. Acı.
Tatlı.
Evet. Hızlı.
Yavaş.
Doğru.
Yanlış.
Yanlış. İleri.
Geri.
İyi.
İleri.
İyi.
İyi.
İyinin zıttı. Kötü. Yaşlı.
Genç.
Evet. Açık. Artı.
Eksi.
Aydınlık. Gece oldu hava. Nasıl oldu? Hava nasıl oldu? Aydınlıktı. Gece nasıl oldu? Karanlık oldu. Hızlı.
Yavaş.
Doğru.
Yanlış.
Yanlış. İyi.
Kötü.
Islak.
Kuru.
İleri.
Geri.
Geri. Yaşlı.
Genç.
Çakma. Üç. Gece. Doğru. Yanlış. Kısa.
Uzun.
Şişman.
Zayıf.
Evet. İleri.
Geri.
Geri. Islak.
Kuru.
Kuru. Acı.
Tatlı.
Tatlı. Hmm, siyah.
Beyaz.
Evet. Gece.
Gündüz.
Kısa.
Zayıf.
Kısa mı?
Uzun.
Uzun. Zayıf.
Koca kuru.
<laughs> Şişman. İleri. Geri. Peki doğru.
Yanlış.
Yanlış. Güzel.
Çirkin.
Çirkin. Açık.
Parlak.
Evet.